Merhaba sevgili çocuklar. Seyhan Belediyesi GÜRSELPAŞA Semt Kreşi'nden Ceylan Öğretmen ben. Bugün sizlerle bir tane sanat etkinliği yapacağız. Sanat etkinliğimize geçmeden önce size kısa bir bilgi vereceğim. Çocuklar, bizler bir yılda 4 mevsim yaşarız. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Sizlerle birlikte bugün ilkbaharda neler oluyor hep beraber öğreneceğiz. Bunlar için gerekli malzemelerimizi sayalım. Bir tane A4 kağıdına çizmiş olduğum ağaç gövdemizi, bir tane tabağımız, patlamış mısırımız ve parmak boyalarımız ve yapıştırıcımız. O zaman hep beraber etkinliğimize geçebiliriz. Çocuklar, ben sizler için daha önceden boyadım ve hazırladım. Şimdi patlamış mısırlarımızı yapıştıralım. Öncelikle yapıştırıcı sürelim. Yapıştırıcımızı sürdükten sonra patlamış mısırlarımızı yapıştıralım. Ve daha sonra kırmızı ve beyaz rengimizi karıştırıp pembe elde edeceğiz. Evet çocuklar, kırmızıyla beyazı karıştırdık ve pembe rengimizi elde ettik. Şimdi pembe rengimizle de patlamış mısırlarımızın üzerine hafifçe dokunuyoruz. İlkbaharda yavaş yavaş açar ve pembelikler oluşur öncelikle. Evet, şimdi yeşilimizden de yapraklarımızı elde edelim. Yapraklarımızı da yaptık çocuklar. Şimdi kelebeğimizi yapıştıralım. Çünkü ilkbaharda kelebekler uçuşur. Kuşlar çok güzel ötüşür. Evet, istediğiniz yerlere ve istediğiniz renklerde kelebek kesebilirsiniz. Evet, benim hazır. Şimdi güneşimi de yapıştırıyorum.
Çocuklar, etkinliğimizi bitirdik. Bunlar daha sonra büyüyüp içerisinden bize elma verecek ve bunlar yavaş yavaş büyüyüp elmalarını oluşturduktan sonra yapraklar kırmızılaşacak ve elma şeklini alacak. Sizler de evde yapıp benimle kısa bir video paylaşır mısınız? O zaman ne diyoruz? Hoşça kalın, evde kalın, sağlıklı kalın.